Hemen gidişi yapıyorsunuz ya.
Midem bulanıyor.
Midem bulanıyor lo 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 lo.
Devam devam.
Lo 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 lo. Diyarbakır, Urfa, Antep. La la lo ke lo ke lo ke lo ke lo ke. Hevale lo ke.
Bana döner. Adana kebap.
Urfa.
Urfa kebap.
Malatya Kayısı. Çu çu avukat.
Mario. Doktor. Lan ben kalkıp gitmek istiyorum lan bura. Bura nere bura? Hastane.
Bir daha sıçat.
Hastane nere lan?
Bir daha sıçat.
Seni... Oh. Osurdum gibi hissediyorum kendimi. Şu elimi de çıkarayım bak. Anam ele bak yaşlanmış bak canım. Oh. <laughs> Nasıl da aslı çalıyormuşum lan ben.
Niye sık çaldın şimdi?
Ne bileyim içimden öyle geldi. Kendime geldi.
Adamın var ya. Çektim orayı.
Çektim.
Hepsini kayıt altına alıyorum. Burak. Güzel mi hemşire? Hemşire güzel miydi?
Biz Ankara güçlüyüz, korku bilmeyiz. Kızlar bize hastadır, biz pas vermeyiz. Dünyada üç tane sevdiğimiz var. Bir Allah, bir başkent, bir de Rus kızlar.
Rus kızlar.
Rus kızlar.
Niye Rus?
Biraz sessiz olmayı dene bence.
Yollarda geçen deplasman.
Tezahürat yapıyor ya.
Tamam boş ver söyleme.
Dayı otobüs
Ya çekmesin.
Sıcakta değilsin Bora.
Sarı.
Annem hastanedesin.
Ha, sen kimsin ya?
Ben dayın dayın tek dayın.
Hangi kanal?
Hangi kanal bu? ATV. ATV'den geliyoruz bu. Sarı.
Sen olmasan bu çile
Ya çekmiş. Değil Bora sus anne. Bora statta değilsin, hastanedesin. Hastanedesin, statta değilsin.
Çekelim ya.
Tamam çeksin. Ya söylemesin. Allah Allah. Söylesin.
Neyse siz oturun da konuşmayın da o da konuşmayın.
Yusuf çekme hadi gel.
Ne çekmeyeyim?
Kim o?
Babam babam.
O değil televizyonda.
Doktora aşık oldum. Çok yakışıklıydı. Benim mavi gözlüydü galiba. Bilmiyorum, kahverengiydi galiba. Çekmesene lan.
Akşam işiniz var mı?
Akşam işimiz yok, seninleyiz.
Kime soruyorsun akşam işiniz var mı diye? Kime soruyorsun?
Kime söyledin anlamadım tam olarak.
Bence sana söylüyor bebeğim.
Ay ya sen.
Gözünü açar mısın?
Lütfen gözümü açsın.
Aha açtın gözünü. Aç.
Göremiyorum. Kör olmuşum.
Kız ne körü?
Kör de mi olmuşum? Allah'ım niye açamıyorum ben?
Ben şu videoları izleyince ne yapacağım çok merak ediyorum.
Ya.
Ya açın bu kombi parasını vereyim ya soğuk da.
Oğlum
Kombi açıktır açık Erdem.
Beni götürdüler bir odaya, kadın elimden bir tane iğne yaptı. Sonra da sonra olmadı, bir daha yaptı. Ben boğulma pipimi tutturdu. Pipim ağrıdı. Pipimi, sonra pipimi adam dedi bırak la evi, beni bağırdı. Korktum. Sonra <laughs> bir tane adam ambunun amburasına iğne yaptı. Bir şey geldi, uyudum. Geldim gözlerimi açtım burada
Tamam, aklın yerine gelmiş. Tamam her şey aklında.
Sonra da baktım ki benim pipim ağır, benim güzel pipim ağır. O cici pipi, o güzel pipi, o güzel. O atmasınlar onu, atmasınlar. Ben onu yapıştıracağım yerine, yapıştıracağım. Atmasınlar. Ben sevilen pipimi, güzel pipim.
Bak Facebook'a verir şimdi. <laughs>
Bana, aa, bu abi işte bu abiydi. Aa abi acıyor.
Neresi acıyor?
Sen beni ameliyat etmedin mi abi?
Yok.
Gel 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 gel.
Sen ameliyat olmadın ya.
Aa abi.
Ameliyat oldun mu sen?
Sen beni ettin.
Kim?
Sen.
Ne zaman?
Dur hatırlayacağım.
Ayağını oynat bakalım. Şunu da çek bakalım kendine doğru. Çek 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 çek.
Aa dur abi dur dur. Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ameliyata giderken de ağrıyordu benim ayağım.
Öyle mi?
Şimdi de dur bakayım. Bir dakika ben hissedeceğim şimdi onu abi.
Ne?
Şu şey yaptın sen abi. Beni ameliyat ettin ama ben aa dur abi dur bir saniye. Bir saniye abi. Gelsene gel gel. Gel ya gel ya. Ya sen nereye gidiyorsun?
Nereye gideyim?
Otur şuraya bir sohbet edelim. Ben ne zaman çay çorba içeceğim?
Ne zaman içeceğim?
Ne zaman içeceğim? Onu soruyorum sana işte. Ne zaman içeceğim çay çorbayı?
Ne kafalar ne kafalar ya.
Aa abi.
Ne verdiler sana?
Abi ben hatırlamıyorum işte.
Ne verdiler?
Ben aşağı indirdiniz ya.
Ha.
Orada abi bana belimden bana dedi ki sana dedi iğne vuracağım abi dedi. Sonra benim ayağıma sen elledin benim ayağıma. Şöyle sağa sola çevirdin abi benim ayağımı, tamam mı?
Ben mi?
Sen.
Ben.
Vallahi sen çevirdin abi ya. Sonrasını ben rüya hatırlıyorum abi. Ben nereye gittim abi? Doğru söyle ben. Delikanlı gibi söyle. Ben nereye gittim? Abi ben rüya gördüm rüya.
Ne rüyası? Ameliyat ediyorlar değil mi rüyada?
Dur bir saniye söyleyeceğim sana şimdi. Bana sen dedin ki abi. Ya abi sen adamsın ya. Biliyor musun baba doktor mu beni ameliyat etti. Ayağımı sağa sola çevirdi baba.
Buz koyun böyle.
Tamam oğlum tamam.
Birkaç saate.
Gelsene abi gel gel gel. Gel bir gel ya. Allah razı olsun abi senden. Sen beni başka bir yere gönderdin abi. Bilmiyorum. Beni başka bir yere gönderdin. Bu adam, ben ayağa kalkayım, bu adamı öpeceğim ben. Tamam mı?
Şeyi buraya buz koyuyorsun, sen buraya, sen buraya. Tamam mı?
Abi ben ayağımı öyle oynatamıyordum.
Tamam. Bu
Abi senin adın neydi? Bu adamın adı neydi baba? Mesut Bey mi?
Tamam.
Ben bu ayağımı kırdım.
Biliyorum.
Ha. Sen bu ayağımı yapmışsın abi.
Yapmışım ya. Öyle diyorlar.
Sen aşağıda ben seni biliyorum abi ya.
Gördün mü sen de?
Ama ben hiçbir yerimi hissetmiyorum. Niye? Gelsene abi şey kulağına gel gel.
Yorum.
Tamam tamam. Tamam şu an vallahi kemer sende bak. Bak kemeri verdik sana. Tamam. Tamam. Şşş. Savaş. Kemer sende Savaş.
Eski boksör abi o yüzden böyle yapıyor.
Farkındayım boksör olduğundan.
Bana ne yaşadınız lan? Woo! Oo, baba, a, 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 baş, ananı sikeyim kolum. O, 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 o.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir yerimi hissetmiyorum. Dişimi çekeceğim şimdi ha. Vurup geberteceğim hepinizi ya.
Beni de.
Babamı getirin bana. Babamı getirin. Babam nerede? Bir kere öpeceğim onu.